Oyun camiasında herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün Goley'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Arda var. Merhaba Arda, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın Arda?
İyiyim. Sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim. E, abonelerle gol oynamaya kaldığım yerden devam ediyoruz gençler. E, başlıyorum. dokuz dakika yapma.
Ha?
üç dakika yap.
Tamam.
E, bir de iki vs iki yapacağız. Bu arada iki vs iki hani abonelerimizden çağıracağız bugün. Çünkü hafta sonu açıkla herkes. Hadi başlayalım. Arda'nın takımı full uzman bu arada. Bakalım nasıl bir şey olacak. Başarılar Arda.
Hadi abi.
Full uzman mı diyorsun yoksa takım ruhunu mu?
Hı?
Takım ruhunu, takım ruhunu hiç yapmamışsın.
Evet abi, başka bir takımım var.
He.
Onda takımımı daha çok.
Takım ruhu çok önemli ya. Hadi bakalım. O şey ha, Kulmen stadıymış. Ben Fenerbahçe'nin zannettim. Hadi bakalım. Ve maç başladı. Onunu. S A demiş. Aleyküm selam. İki, iki, tabi davet ederim ya. Unutmazsak. Hop, şöyle bir pas. Top nerede?
Allah.
Top nerede? Evet. Birinci gol. Erken geldi. Ne düşünüyorsun Arda? Hiç konuşmuyor.
Kasıyor biraz abi benimki. Şu an en iyi durumu kasmaması.
Öyle umut ediyorsun yani.
İnşallah kasmaz diye.
Hadi. Abi Erik, o nasıl şut? Erik yaktın bizi. Verdi Erik pasını. İbrahimovic. Benzema bomboş. Şöyle çalım. Plesesini gömdü ve ikinci gol. Arda ne yapıyorsun?
Abi o kadar iyi oynayamıyorum ki.
Full uzmanı var ya, göster gücünü bana. İşte full uzman artık şey yapmıyor ya. Takım ruhu gerçekten çok önemli. Baya baya.
Aa basmıyor. Hah bas.
<laughs> Basmıyor. Dirk. İsme bak, Dirk. Aldık topu. Gidiyoruz. Güzel pas. Güzel paslaşmalar. Güzel şut bak. Oo. Erik. Steven Gerrard. Aldım Benzema. Alamadı. Ben de o, ben de o, ben de. Ramos git, Ramos git, Ramos git. Şöyle İbrahimovic. Oo, Vidic. Vidic çok sağlam ya.
Hı?
Vidic çok sağlam.
Evet. Bir de abi makas gücü o, o özel gücü olunca makas iyi oluyor.
Ah be, Buffon. Kendi isteğinle mi takım ruhu yapmadın?
Evet.
Evet, üçüncü gol geldi. Erik'ten de bir güzel bir gol. Benzema gider mi? Kestiler topunu. Isco. Pepe gidiyor.
Pepe'nin saçı biraz daha beyaz olabilirdi abi.
Öyle mi diyorsun?
Çok sarı olmuş.
<laughs> Oo, güzel orta bak. Tevez. Bakıyoruz Pepe'ye. Krem rengi gibi. Modric çok sarı. Dirk. Allah Benzema hayır. Oo! Direkt. Evet gol. Helal olsun.
Sağ ol abi.
Hadi bakalım. İbrahimovic koş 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 koş. Öyle gidiyorsun İbrahimovic. Uf, çok üstüne gittim ya. Sanchez. Kroos ver pasını. Bir daha Benzema. Yukarıya. Lan yukarıya dedik, offside ya. Bak senin için yazacağım. Evet. Tabi gole yazmam izin verirse fısıldamaya. Davet edeceğim seni. Hayır, Quaresma. Quaresma hangi takımda şu an sendeki?
Şu an mı?
Aha.
Pek bakmadım abi. Ama bakarım.
Abi, kaç yıldı ya daha doğrusu. Hadi be Erik. Al onu. Ve ilk yarı. Bu arada ben de sesler bayağı kısık çünkü Skype'da çağrı'yı aldığımda sesler kısık oluyor. Birazcık açabilirim isterseniz. Şöyle açabilirim. Go. Çok bir şey fark etmedi ama olsun, tamam. Evet, ikinci yarıya başladık. Benzema. Gidemez ya Rooney.
Aa, yanlış tuşa basıyormuşum. C'ye basıyordum bir saattir.
Casillas. Ver pasını Marcelo çok hızlı. Ara pas düşündü. Oha.
Allah.
O ne lan? Benzema. İbrahimovic.
Khedira koşuyor. Güzel pas. Ve dördüncü gol. İbrahimovic hat-trick mi yaptı bilmiyorum ki. Erik aldı topu gidiyor. Erik yardırdı gidiyor. Verdi pasını. Bir çalımda İbrahimovic dedi ama Vidic. Pepe. Şöyle aldık topu. Oo.
Abi sen C S G O'da oynuyor musun?
Oğlum. Oynuyorum tabii ya. Isco geldi. Erik. Ve Erik de bugün bayağı gol attı ya. Sen hiç abi konuşmuyorsun ya.
Abi ben maçtan çıkayım.
<laughs> Alt F dört. Hiç konuşmuyorum böyle, ben tek başıma konuşuyorum ya. Biraz kötü oluyoruz. Konuş biraz yani, bir, bir hayat hikayeni anlat.
Tamam tamam. Abi bu Casillas da her köşeden tutuyor ya.
Casillas iyi ya. Oh. Dövdü adamı.
Ben bu forma kaç kere şut çekiyorlar. Normal oyun maç yaparken de kaç kere şut çekiyorlar bu forma, hepsini yiyor.
Ya takım ruhundan da aldı ya şimdi Casillas. Bak şimdi güzel şut.
Hadi.
Erik gidiyor. İbrahimovic'e verdi. Benzema verecekti. Evet güzel pas. Oo, Erik'i gördün mü?
Evet.
Satışlarda. Nasıl satıyor?
Hayal görüyor.
Bence de. Bu direkt ne lan? <laughs> İlk defa duydum bu ismi. Direkt kayıt değil tabii ki de. Steven Gerrard. Gerrard. Gerrard.
Aha. Allah şükür.
Çok güzel.
Abi mola oluyor burada.
seksen dakika. Hadi bakalım. Hadi bunu böyle çevirmem lazım. Sen niye bu kadar molaya veriyorsun?
Hı? Abi ben S C'yi sürekli basıyorum geçsin diye.
Ne, neden? PES'ten alışmışsın.
Heh, bitti zaten mola. Artık kullanamazsın diye.
Oo. İbrahimovic gidiyor. Vidic gelme. Korktum ya. Kaç levelsin bu arada?
Ben mi? yirmi dört.
Erik güzel bir çalım.
Vurdu kaleye. Kaleci. Vur, boş kale, kale boş, kale. Oha. Evet şimdi biz bir daha bir tane daha mola. Ha, mola olmadı ha.
<laughs> Mola kullanamazsın çıkıyor abi hep zaten.
Artık izin vermiyor molaya. Quaresma.
Kısıtlı oyun.
Aldı Erik. Ver Erik. Şöyle bir dön Erik. Güzel. Hadi be. Orta açtım. Kaleye şut attı Erik. Saçma.
Abi ilk defa güzel bir kurtarışını gördüm bu konu.
Helal olsun Buffon. Ee, şimdi gençler iki vs ikiye geçeceğiz. iki vs ikide de abone, yani şeyden gruptan alacağım. Bizim Goley grubumuzdan. Yani mikrofon olabilme ihtimali var. Onun için onları ayarlayıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Ee, yanımızda Atahan var. Merhaba Atahan.
Merhaba abi.
Ee, Efe var. Merhaba Efe.
Merhaba.
Bir de Arda var yani. Yani zaten ikinci devamını çekiyoruz tabii de. Skype'ı alacağım dedim. Böyle konuşmalı konuşmalı güzel olsun dedim. Bizi, bizi bir güzel yenelim. Kadro çok güzel. Belli zaten. Belli oluyor. Başarılar dilerim.
Başarılar.
Bu arada arada böyle alıyorum. Hani Skype grubundayız zaten. Hepimiz iletişim içindeyiz. Evet. Tamam. Ee, Costa var. Aman tanrım kadroya bak.
İkinci yarı.
Full uzman. Yenemeyeceksiniz bizi. Hadi Arda yenelim.
Abi zorlayan bizi takım ruhuyla Costa olacak herhalde.
Ya e, bu arada hangi takımı dizini atan şu an? Hangi takım bu?
Chelsea.
Abi çok güzel ya.
on altı.
Ben böyle takım düzenleri çok seviyorum.
Ya, güç için dizdim zaten.
Böyle. Costa eyvah eyvah acımaz yemin ediyorum.
Oh.
Hazard'da da bu Efe.
Güzel şut. Orada neden şut attınız ki?
Hazard atıyor ki abi.
Pres diye ya.
Hazard.
Ya bak üstte Pedro var.
Allah Pedro. Çalımlara gel.
Puf.
Bizde Buffon var ama ya. Atamazsınız öyle golle.
Tamam.
Abi daha demin bu form çok kötü olmuştu.
Yok yok iyi iyi. Şu Costa'yı bir sakat sakatlasak yeter zaten.
Ata üstte Pedro.
Ona!
<laughs> Kaleciye bak.
<laughs>
<laughs> Kaleci başka yerde
Kalecinin ne işi var? <laughs> Arda o kalecinin ne işi var orada?
Abi ben ne yaptım? Ben vallahi tuşa basmadım.
Abi.
Ne yapıyorsun Efe?
Hayır hayır sen demiyorum. Onu ne iş var oldu orada ya? <laughs>
Ben öylesine vurdum ha.
Abi kaçıyor kaçıyor.
Ben hiç düş.
Kalecilikten vazgeçti.
Hızlı.
Vallahi
Gel Costa.
Sıkılmış.
Vur.
Lan.
Ulan Buffon yaktı bizi. Adam gidiyor. Sahayı terk etti ya.
Ceza sahası içine gir Matic'le. Ne yapıyorsun oğlum?
Ya ben niye vuruyorum?
Voleyde en ilginç olaylardan biri herhalde.
Aynen öyle. O hayır yani orada neden duruyorsun ki sen? Sen kalecisin.
Ne oluyor lan?
Fantezi.
Hadi bakalım. Çok güzel pas. Abi çok güçlü ya. Olmaz ki. E bir de efsane olsa bilmiyorum ne yapacağız.
Zaten çıkartmaya çalışıyorum da olmuyor.
Boş ver, çıkartma.
<laughs>
Abi herhalde diğer takımda e- efsane vardı Messi.
Valla.
Aynen.
Var mı Efe?
Aynen aynen.
Allah biliyorum biliyorum. Efe'nin kadroyu biliyorum ben.
Efsane Messi.
E, en az dört beş tane video çektik. Efe'yle tabii hiçbirini göremediniz. Hadi bakalım.
Lan.
Bakın bu Messi efsaneden bile bize bakın şimdi çalımlara bakın.
Offside mı? Değilmiş.
Z'de ne oldu?
Aşırtması var mı Costa'nın?
Evet.
Costa'nın aşırtması var mı?
Yok. Voley var.
Volesi var.
Okey.
Pedro Pedro abi pas atma ya.
Bak bak bak. Bunu ben de yapıyorum ha. Hep gol oluyor nedense. Bunu ben de yapıyorum.
<laughs>
Helal olsun be. Güzel pas. Bana verir misin topu yere lütfen?
Kaç? Bir şey soracağım. Gerrard'ın defansta ne işi var?
Aynen işte hani o defans oynamıyor değil mi?
Oynamıyor.
Yok ya, Gerrard şey orta saha.
O
Quaresma ile Kuyt da defansta galiba.
Bunun hiç defans yok ki.
ya yeter, hep bunu yapıyorum ya. Benim topu.
Bak. Bak. Gerrard defansta. Bir Vidic var.
Oo direkt.
Al işte.
Al işte. Aç ortayı.
Pedro.
Ortaya bak.
Buffon bir işe yaramıyor.
Al işte.
Abi.
Abi.
Buffon bir işe yaramıyor ya.
<laughs> Buffon'u atıp.
Kaç kere direkt oldu ya.
Buffon'u atıp.
Bende de var bu konu. Hep içeri alıyor.
Bu arada ilk yer dört sıfır.
Güzel yani. Abi Tevez hadi al artık onu Costa.
Bu Tevez nasıl forvet lan? Defansı daha iyi. Ender'in. Ne kayıyor?
Aç kaleci aç.
Bakın gol nasıl? Müthiş.
Helal.
Kaleci kim? Atan şey kim?
Courtois. Courtois.
O ne lan?
Ya, Courtois diye yazılıyor işte.
Falcao alır mıyız alamayız yani.
Lan.
Arda orada olduğunu söyle.
Arda A F K mı?
Abi basmıyor.
Yok burada.
Aynen Arda A F K.
Tuş basmıyor.
Tuş basmıyor.
<laughs> Taşımaz.
İyi.
Pedro eyvah eyvah.
Bakmıyorlar.
Senin internetin şu an sanırsam laga girdi.
Pedro. Aynen. Bir de çok uzaktan geliyor sesi.
Aynen.
Oo!
Oha.
O ne?
Ben burada.
Vur buradan.
Falcao Costa'dan daha iyi vuruyor lan.
Costa vurur. Çıkart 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 çıkart. Oh bir tane daha. altı gol ilk yarı. Bu nasıl bir maç?
Abi en iyisi diğer kadroyla girseydim.
Diğer kadroda takım ruhu var. Takım ruhu var mıydı? elli sekize kırk, kırk iki. Oha.
on dokuz şut.
Artık full uzmanlar bitti ya.
Aynen.
Aynen öyle ya.
Herkes takım ruhu.
Aynen öyle. Eskiden full uzman neydi ya?
Bir tane uzmanı olan çok güçlü sayılıyordu.
Evet. Ama o zaman e- eğlenceliydi ya.
Aynen. Şimdi eğlencesi kalmadı.
Evet, şimdi herkes de süper.
Ee, ya süperi geçtim, efsane ya.
Efsane.
Efsane nedir ya? Bak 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 bak. Messi'ye bak.
İbrahimovic efsane sandım.
Yok ya. Zaten
Abi niye senin takım gelmedi?
biz şu an oynuyoruz, oyundayız.
<laughs> Abi ya.
Aa, Marcelo. Bir şey soracağım Efe.
Kro.
Hı.
Busquets'te niye çalım takılı?
Benim forvetimde de defans şeyleri vardı Erik'te.
Abi ya.
Oh yes, bu kadar. Bu maç bizde.
<laughs>
Ama o Messi var ya, üf ya, can çok can sıkacak ya.
Bir de gökkuşağı var onda.
Allah'a şükür kasmıyor.
Aha.
Şükür ya Rabbi kasmıyor.
Eyvah.
Alamadık ya. Tüh.
Gel gel atan atan.
Verme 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 Atan.
<laughs>
Aha aha ağlıyorduk ha.
Uş.
Of, o ne lan?
Direkten. İyi.
Çok güzel. Hay bu maç bir voley atın da gösterin bize ya, ben voleyi görmedim hiç.
Bunda gol yok ki.
Abi,
Yok mu hiç? Takımında da mı yok?
Takımda yok kimse de.
Ya oradan da at.
O ne lan?
İyice rezil olur.
<laughs>
Ah.
Aha oradan da at. Iniesta alır mı? Aldık. Hadi. Eyvah eyvah. Neyse. Aha, bırakın kaleye, bırakın. Kaleden çıkar.
Aha. Modric. Ben efsane kullanma özürlüyüm.
Efsanede bir şey yapmıyorsun ki. Tuşlara basıyorsun, kendi gidiyor zaten.
Ama çok hızlı olduğu için kullanamıyorum.
Çok hızlı ya. Çok.
Bayağı az ya.
Bak işte bu olmadı.
Atan nasıl atacağım lan?
Buraya.
Bak tam köşeye tutturmuşuz ha.
Atacağın yere.
Allah!
<laughs>
<laughs>
Bir de defanstan top çalması bir şey ya.
Bu nedir ya? Bir de top çalması var yani. Defansa koysan oynar yani.
altmış bir çalması var.
Yani
Yalnız Arda yine oynamıyor.
Enderler
Arda tuş mu basmıyor Arda? Ha yo, basıyormuş.
Ben fazla sesini duymuyorum.
kol bozuk.
Evet, ko- konuşmuyor Arda hiç.
Niye konuşmuyor?
Hadi bakalım. Bir de sabah sabah yani herkes uykulu uykulu.
O ben saat yedide kalktım ya.
Aha.
Ya.
Allah'a şükür.
Allah aşkına.
Yemin ediyorum tuttuk onu ya, <laughs> tuttuk onu. Kro.
Abi C S G O'da gel ya. C S G O daha iyi. Ben bunu oynayamıyorum.
Tabii ya, bu bu Goley deneymiş ya.
Bunu at. Abi lütfen. Lan!
Bak bak içeri aldı, bak bakın içeri aldı.
Girdi.
Evet.
İçeri aldı.
Girdi.
Report.
Report.
Şike var şike.
Aynen ha.
Oyun oynuyorlar bizim üstümüzde.
Bak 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 gole bak.
Bu da girmedi o zaman.
Aynen bu da girmedi. <laughs>
Kale küçük.
Hayal görüyor hakem.
Skoru gören var mı?
Ben bakmıyorum bile oraya.
Yok.
Umurumda değil yani oradaki skor. Modric.
Abi C S G O'da kendimi affettiririm.
Atarız ya C S G O.
C S G O'da ben full ölüyorum.
Yani iki yüz saat babanın oynaması var yani.
Benim yüz seksen iki ama çok noob'um.
İbrahimovic. Benim yüz seksen iki, yüz doksanlarda. Ben salladım biraz. Modric.
Allah! O kaç yap sandım onu.
Bak bak şuta bakın. Abi sekiz iki on ne? on gol ne ya? Dalga geçer gibiyim şimdi.
Ya Benzema kapma şu topu artık.
Bakın gole bakın. Ya.
Bak ya.
Çevirir miyiz Arda?
İbrahimovic ışınlandı orada.
Abi niye sevinmez?
Arda çevirir miyiz sence? Ben çeviririz ha.
Dakikaya bak.
<laughs>
Yeterli benim için.
Abi form tek yemek için duruyor kalede zaten. Boru.
Messi gördün mü zaten?
Lütfen gol olsun.
Ya. Gol olsaydı çok havalı olurdu da.
Bitti sekiz üç.
Bitmedi daha.
Abi sen maç.
Yenmediniz, farkındasınız değil mi?
Hadi bir gol daha.
Ezdiniz yani.
Al işte.
Abi of, Messi sak sak sakatlayın ya, bir şey yapın şu Messi'ye.
Beş sakatlanmıyor ki.
Bu arada efsane satılmıyor değil mi şeyde?
Yok.
Yok.
Bir de satılsa ne yapacağız bilmiyorum. dokuz üç.
<laughs>
on bir gol. En sevdiğimden. Tamam, güzel.
Evet.
Güzel güzel. Tamam. Gençler geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel video oldu. Tabii hakem size oynadı ama olsun. Orada pozisyonumuzu gördük. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın, bay bay. Siz de bir hoşçakalın deyin de güzel olsun video.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Arda sıra sende. <laughs>